Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar daha deminden beri neredeyse yarım saattir kayıttayım. Kayıt kapanıyor, kapanıyor, açılıyor. Kapanıyor, açılıyor, kapanıyor, açılıyor, kapanıyor. Ben de en sona son bir kere daha deniyorum. Arkadaşlar o yüzden bugün bir maç kazanıp bırakacağım arkadaşlar. Video çok uzun sürüyor. Ama şu takımla görevini yapabilirsem yapabilirim. Hiç arkadaş. Yok arkadaşlar hiç. Evet. Evet. Arkadaşlar gizli lokantada oynuyoruz. Eğer video çok kısa sürerse, yani çok da kısa sür, çok çok kısa sürerse video YouTube'dan bir şeyler açabilirim. Ama bence çok kısa sürmeyecek çünkü üç dört dakika sürecek video. Çok kısa. Ne ne? Aa, otomatik vurdum arkadaşlar. Arkadaşlar ulti otomatik ya. Otomatik geldi. Arkadaşlar ödüm çarptı. Çekil çekil. Ha tamam. Öldüm. Evet arkadaşlar şimdi öldü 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 öldü. Öldü. Oo, sıkıştım arkadaşlar, çok fena sıkıştım. Çok fena sıkıştım. Sıkıştım.
Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. O Muslera videosunda o kuş, oradaki çi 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 öten kuş onların kuşu değildi. Bu bizim kuşumuz var. O kuş ötüyordu. Arkadaşlar o kuş bu o videoda hep öttü, hep öttü. Arkadaşlar I could
Check out my guns.
Yedekte bir tane kalsın be. Kaçın kaçın El Primo, Primo. El Primo öldü. Heh. Aferin. Aferin. Aferin size. Upuma. Boşu boşuna. İşte. Kötü oyuncular böyledir arkadaşlar. Çok kötü oynadılar. Kafa. Ve sonunda bir kutu geliyor. Aa, iki yüz kalmış. Arkadaşlar dört yüz kupama, dört yüz kupada altı karakter.
Ne oldu ya?
Bir kulüp oluşturayım. Şu rozeti ve pat mor da yok. Şimdilik kapat.
YouTube. YouTuber. Arkadaşlar YouTube mi YouTube YouTube Emir YouTuber Abone olabilirsiniz. Kan adı.
Wars.
Evet arkadaşlar. Aile dostu açık. Gereken kupa arkadaşlar, gereken kupayı da ben altı binden aşağı gelmesin.
beş bin beş yüz. Evet arkadaşlar, kulübümüz açık. Başkan ben kendime atacağım. Arkadaşlar kulüpte açtık. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda karar veremiyorum artık. Düşünürüz. Yorumlara yazın arkadaşlar. Bir dahaki videomuz hangi video olsun? Kapatıyorum. Bay bay.